Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda bu hafta gelecek olan yeni koleksiyonumuz chronovoid, Türkçesiyle zaman boşluğu ya da yaygın bilinen adıyla kod ismiyle de Daedalus koleksiyonunun görsellerini sizlere göstereceğim. Bu koleksiyonumuzu uzun zamandır bekliyorduk. Yaklaşık 4-5 ay öncesinden XDR zaten sızdırmıştı ve bununla alakalı, bu koleksiyonla alakalı da Daedalus adı altında birden fazla video paylaşmıştım. Koleksiyon hakkında ayrıntılı konuşmadan önce bu koleksiyonun gelişine özel olarak 5 arkadaşa 1450 Valorant puanı hediye ediyoruz. Açıklamalar kısmındaki ve sabitlediğim yorumdaki linkten bu 5 arkadaşa 1450 Valorant puanı hediye ettiğim ne denir hediyeliğe katılabilirsiniz. Katılım şartları her zaman olduğu gibi kanala abone olmak ve videoyu beğenmek, ekstra puan almak için de diğer sosyal medya hesaplarından beni takip edebilirsiniz. Aynı zamanda da KlasGame'e benim referans linkimden üye olup oradan ekstra puanınızı alabilirsiniz. Ayrıntılı şeyler zaten dediğim gibi hem açıklamalar kısmında hem sabitlediğim yorumda hem de Discord üzerinde yazıyor olur. Sonuçlar da yine bir hafta sonra en hızlı şekilde Discord'da, ardından da yayınlanan ilk videoda açıklanır. Evet, Valorant puanı hediye kısmı bu şekilde. Koleksiyonumuz içerisinde bir adet Phantom, Vandal, Sheriff, Judge ve ilginç bir bıçak bulunacak. Bize yollanan mailde bıçağın ayrı ayrı görselleri bulunmuyordu. Sadece silahların görselleri bulunuyordu. Fakat bıçak biraz daha kökenvari bir hava uyandırdı bende. Tutuş şekli açısından pençeler veya köken tarzında olacaktır gibi duruyor. Genelde bu tarz bıçaklar pek tercih edilen bıçaklar değil ama biraz hastasına bir bıçak gibi duruyor. Koleksiyonun animasyonları ve renk seçenekleri de bulunacak. Yine oynanış görüntüleri de yakın bir zaman içerisinde ortaya çıkacaktır. Koleksiyonun tamamı 8700 Valorant puanına satılacak. Yani bıçak tekli olarak 4350 Valorant puanı, silahlar da tekli olarak 2175 Valorant puanına satılacak. Bu arada şunu da belirteyim, bıçağın da seviyeleri ve renk seçenekleri bulunacak. Koleksiyonun bu hafta gelecek olan koleksiyon olacağını söylemiştim. Yani hem Champions koleksiyonu hem de Kohaku Matsuba koleksiyonu oyundan kaldırıldıktan sonra gelecek olan koleksiyon bu. Chronovoid, yani zaman boşluğu. Koleksiyonda silah uğru, oyuncu kartı ve sprey de bulunacak. Eğer bunu merak edenler varsa. Açıkçası oyuncu kartı benim gerçekten hoşuma gitti. Güzel tasarlanmış, gayet güzel tasarımlar, yani aksesuarlar gibi duruyor. Koleksiyonun default rengini zaten sızdırılan görsellerden biliyorduk. Bununla birlikte yeşil olarak adlandırılan fakat turkuaz, yeşil, mor tarzında bir renk seçeneğimiz var. Kırmızı beyaz renk seçeneğimiz bulunuyor. Bu benim gerçekten çok hoşuma gitti. Bununla birlikte de siyah olarak adlandırılan bir renk seçeneğimiz var. Bu son olan renk seçeneği, üçüncü renk seçeneği siyah renk seçeneği benim pek hoşuma gitmedi. Özellikle de düşük grafikte oynayan arkadaşlar için siyah renk seçeneği pek bir anlam ifade etmeyebilir. Koleksiyonun şerif tasarımı çok hoşuma gitti. Dediğim gibi oynanış, yani video olarak henüz oynanış görüntüleri yok. Oynanış görüntüleri ortaya çıktıktan sonra inceleme animasyonu, bitiriş animasyonu ve koleksiyonun sesleri, bunlar gerçekten çok önemli. Bunları gördükten sonra düşünceleriniz, eğer şu an beğenmediyseniz düşünceleriniz çok başka noktada olabilir. Silah tercihleri açısından da Judge dışındakiler oyunun en çok tercih edilen silahları. Yine oynadığınız karaktere göre de Judge da çok tercih edilen bir silah haline gelebiliyor. Evet, lafı çok da uzatmayayım. Chronovoid koleksiyonumuz bu şekilde. Benim hoşuma giden bir koleksiyon, oyunun en iyi koleksiyonu denecek kadar bir koleksiyon tabii ki de değil.
Ama hani renk seçeneklerinin bulunması, animasyonunun bulunması ve çok tercih edilen silahlara geliyor olması skinlerin dolayısıyla ilgi çekici noktaya getiriyor koleksiyonu. Siz neler düşünüyorsunuz? Bunları yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.